Evet, birincisi tabii ki e, heyecanlıyız. Böyle bir maç. Bir de e, bizim ara haftamıza denk geldi. Hem iyi dinlendik hem çalıştık. Bu maça hazırlandık. O yüzden özellikle bu kadar iyi bir takıma karşı oynamak, bu kadar iyi oyunculara karşı oynamak e, bizim için tabii ki çok önemli, değerli. Ve kendi stadımızda oynayacağız. Güzel bir atmosfer olacak. E, maç kalitesinin yüksek olacağını düşünüyorum. Tabii ki amacımız e, her maçta olduğu gibi bugün ve yarın da kazanmak, kazanmaya odaklanacağız. Ama rakibimizin ne kadar iyi olduğunu biliyoruz. Özellikle Avrupa Ligi'nde e, rakibimizin yaptığı rotasyonlar var. E, burada da e, hangi kadroyla çıkacağını tabii ki tam olarak bilmiyoruz. Sakatlıklar var, e, farklı oyunculara yer veriliyor. E, tahmin ettiğimiz tabii ki isimler var ama... Ee, ne olursa olsun çok kaliteli bir kadro, çok iyi bir teknik direktöre sahipler ve e, bence istatiksel olarak da e, Premier Lig'in e, en iyi takımlarından biri. E, birçok alanda e, birinciler, birçok alanda Manchester City'nin arkasından ikinciler. Bu da e, ne kadar iyi bir takım olduğunu gösteriyor. Bence ligde bulunduğu yer, e, oynadıkları oyuna karşılık e, çok orantılı değil ama çok güçlü bir takıma karşı oynayacağımızı iyi bir şekilde biliyoruz. Tabii ki. Birinci amacımız hep Türkiye Ligi'nde de takım olarak birçok rekorları kırdık. Burada amacımız her maçı kazanmak. Kazanmak için çıkıyoruz. Kazandığınız maçlarda size böyle bir rekorlar getiriyor. Ama yarın için tek düşüncemiz tabii ki 3 puan almak ve gerçekten Türk futbolu için de önemli bir maç, önemli bir gece. Burada Türkiye'yi temsil ediyoruz ve 3 puan aldığımız takdirde de tabi birincisi bu kadar önemli bir takımı e, yeneceğiz ikincisi Avrupa Ligi'nde de önemli bir yere geleceğiz ama e, demin de söyledim e, çok zor bir maç bizi bekliyor çok iyi bir takıma karşı oynayacağız e, ama her maçta olduğumuz gibi e, kazanmak için sahada olacağız ya şöyle e, bu maç tabii ki ekstra bizi motive ediyor yani ekstra heyecanlıyız e, şampiyonlar ligi kalitesinde bir maç olacağını düşünüyorum yani hem, stat atmosferi hem iki takımın kadrosuna baktığımızda bir Şampiyonlar Ligi kalitesinde bir maç olacağını bekliyorum. ama Tottenham'ın da tabii ki Avrupa Ligi'nin en pahalı takımlarından biri ve favorisi olduğunu da net bir şekilde biliyoruz. Çok fazla tabii ki sakatlıklar var. Dediğim gibi birçok maçta da lig ve Avrupa'yı farklı oyuncularla oynamaya çalıştılar. Hangi kadro çıkacağını bilmiyoruz. Ama kim çıkarsa çıksın gerçekten çok iyi oyunculara sahipler. O yüzden bizi zor bir maç bekliyor. Yani burada bence birçok takımın hedefi bu kupayı kazanmak. Burada tabii ki oynayacağınız maçlar bu 8 maçlık periyot. Burada ilk ana hedefimiz ilk 8 içerisine girmek. Ondan sonra tabii ki oynayacağınız takımlar, kuraada eşleşeceğiniz takımlar hepsi farklı mücadeleler. Yani burada bir sonraki dönem şu da devreye giriyor işte kadro yapınız, transferiniz, sakatlık durumunuz yani birçok şey var burada etken var. O yüzden yani birçok takımın hedefi bu kupayı kazanmak. Yani Galatasaray'ın da baktığınızda yani kadro kalitesi ve oyuncu kalitesine ve seyircimize, stadımıza, atmosferimize baktığımızda bizim için de tek büyük hedef Sen Mames'te final oynayabilmek. O yüzden bunu hayal ediyoruz ama tabii ki dediğim gibi birçok takım da bunu hayal ediyor. İnşallah bunu başarırız. Evet, yani geçiş hücumlarını da çok iyi yapıyorlar ama set oyunu da iyi oynayan bir takım aslında Tottenham geçiş hücumundan çok fazla gol bulsa da bu tabii ki geçiş hücumlarından çok gol gol bulma nedenleri baskılı oynayan bir takım. Yani bütün maç boyunca o baskısını gösteriyor. Ve önde oynayan bir takım. O yüzden kaptıkları toplarla da hızlı bir şekilde kaleye gidebiliyorlar. Onun yanında dediğim gibi set oyunu da iyi bir şekilde oynayan çok yetenekli oyunculara sahipler. Biz tabii ki ilk birincisi yani hata yapmamak gerekiyor. Topun bizde kalması gerekiyor. O yüzden yani sabırlı oyuna bazen yine hızlı oyuna önem vermemiz gerekiyor. Erken düşünmemiz gerekiyor. Ama bunun yanında da tabii ki her zaman yani bu tür maçlarda, bu tür oyunlarda, bu tür rakiplere karşı da arkadaki yerleşimimiz, yani top bizdeyken de ki yerleşimimiz çok önemli oluyor. Buna da tabii ki hem çalışıyoruz hem oyuncularımıza gösteriyoruz ama rakibimizin iyi bir geçiş takımı olduğunu söyleyebilirim. Ama çok fazla da rakiplerine de pozisyon veren bir takım. Şimdi son iki maçta farklı sistemler kullandık ama bizim ana oynadığımız oyun hep dörtlü savunma üzerineydi. Hep birinci önceliğimiz dörtlü savunma oldu. E, oyuncu yapısına göre, rakibin yapısına göre tabii ki bunları zaman zaman değiştiriyoruz ama e, işte dün Osimen antrenmana çıktı. Onunla ilgili e, tabii ki karar vereceğiz. Diğer oyuncularımızla ilgili karar vereceğiz. Bugün son antrenman. Biraz daha net bir şekilde bunu belli etmeye çalışacağız. Ama e, dediğim gibi yani Ana şeyimiz, düşüncemiz bu sezon hep dörtte savunma üzerine oldu. Bununla ilgili de yarın net bir şekilde kararımızı vereceğiz. Ama şunu söylemek istiyorum tabii ki Galatasaray her maçta her takıma karşı kendi oyunu oyununu oynamaya çalıştı. Yine kendi oyunumuzu oynamaya çalışacağız. Yarın da aynı şekilde olacak.